Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyuna karşınızdayım. Bugün tek başıma Sonic Morphs oynuyoruz.
Kim demiş onu?
Kim demiş lan onu?
Onlar!
Kim demiş?
Siz, siz kimsiniz?
Benim lan Kaan.
Kaan? Feyza?
Tükürüm de gör lan. Puh.
Ah!
Oğlum.
Hadi Sonic Morph'ları bulalım.
Evet.
Başladık.
Videoya like atıp abone olmayı da unutmayın.
Evet ve Kaan'ın ve Feyzoş'un kanallarına da.
Evet.
Benim kanalım gizli yani bilmiyorlar arkadaşlar.
Artık biliyor. Artık biliyorlar.
Feyza. Feyza değil ki tek kanalımın adı.
Feyza T V.
Aynen.
<gasps>
Den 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 den.
Söyledim. <gasps> Uy, milyoner Sonic var la. Çok havalı.
Birader Sonic mu olayım be?
Dindiririn. Kaç kaç morpunuz var? Benim kırk.
seksen dört. Az bana göre.
Sana göre ama.
yirmi dokuz.
Yani iki katın diyebiliriz. Kaç?
Dört katınım senin oğlum.
Yok lan iki katın.
Aa, Siberson'un yanına geldim.
kırk kırk çarpı kırk, ay kırk çarpı iki seksen.
Siberson'u buldum az önce ama
Oo, ben onu buldum.
o zaten bende vardı. Kaan kim? Araba araba Sonic kim?
Değilim.
Siz kimsiniz?
Aa, Kristal Sonic buldu.
Aa, Kristal Sonic'i ben çok seviyorum. Feyza'yı buldum sanırım. Bu kim? Oraklı bir Sonic var. Feyza sen niye konuşmuyorsun hiç?
Hı?
Oo, Domino
Orak.
Harbi.
Sonic.
Ne?
Domino Sonic. Üstünde bir tane daha. Onun üstünde bir tane daha mor buldum. Evet, Domino Sonic.
Aa, bekle ben bir yere girdim. Bir şey yokmuş ya. Boşuna girdik. Dolandırıklar.
Aa, boyfriend şeyi buldum. Boyfriend Sonic.
Anam ben nereye geldim böyle ya? Ama burada kesinlikle bir...
Hyper.
Oldu kırk beş şeyim. Şimdi ben bir tane şey bir tane şey bulacağım.
Aa, bu Sonic bende var.
Ben ne alacağım biliyor musunuz? Ben şu, şu alacağım artık. Kristal Sonic benim.
Tamam.
Kristal Sonic bulacağım.
Oh, geçtim hemen.
Dodge Sonic, Şekil, Şövalye, Chow, Vignet, Cadı, Çöl, Polis, Crystal, Galaxy, Galaxy, King, Crystal. Uy, Crystal berbatmış lan. Ben eski Sonic'ime geri gidiyorum, yani iSonic. Ben iSonic'im. Aa, Skibidi tuvalet var lan yanımda.
O benim.
Ay!
Kaan.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir poz.
Kaan. Ne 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 ne.
Foto.
Brrr şibidi dap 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 yes yes.
Ben de ben hadi gidelim.
Tamam. Gidelim.
Şimdi nereye atlayacağım biliyor musun?
Nereye?
Bak beni izleyin arkadaşlar. Eğer benim gibi olmak istiyorsanız abone olun ve like atın.
Benim kanalıma. Dun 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 dun. Oy. Siber Sonic. Ha?
Ben bir yere ışınlanacağım ya. Bura güzel. Ha?
Kocaman ağacın tepesindeyim ben.
Orada ne yapıyor?
Kaç Sonic var? Ha. Bu bende varmış ya.
<gasps> Bir tane Sonic buldum.
Oğlum ben bulamıyorum ki.
Hihi.
Çünkü çok Sonic'im var.
Evet. Fazla Sonic yedi. Oha! Glitch küpü. Glitch küp. Minecraft'a döndük arkadaşlar.
Neredesin?
Bilmiyorum. <laughs>
Neredesin?
Error Sonic. Wow man.
Oo, o bende yok. Canım çekti şu an istiyor. İlk defa benden olmayan bir şey aldın. Vay canına.
Already, you already on Flower Sonic, try lucky.
Flower mı?
Çiçek. <gasps> Ban Ban. Ban Ban Sonic.
O bende var, çok güzel.
Ben hiç sevmedim. Tipsizin tekiymiş.
Oğlum Garten of bana neden?
Ama öyle. Yalan mı atayım ben şimdi arkadaşlara?
Hmm.
Tipsiz mi değil mi?
Dipsiz.
Ee?
Oğlum ben buraya çıkmak istiyorum. Buraya çıkmak için de buraya çıkmam lazım. Oraya çıkmak için de buraya çıkmam lazım.
Arkadaşlar bir tane teori dolaşılıyor. Hala gerçek mi bilinmiyor. Banban'la Nabnab'ın kardeş olduğu düşünülüyor arkadaşlar.
Gel. Ne?
Yani bilmiyorum. Teori hep dolaşıyor ama mantıklı. Mesela Admin'le Nimda gibi. P K X D'den Admin'le Nimda gibi.
Evet.
Banban'la Nabnab gibi olabilir. Aa, Bad Sonic'i buldum.
Abi çok çok kötü. Çünkü yıldızı az. Benim bir yere çık.
Yani o yüzden Banban'la Nabnab P K X D'de Admin'le Nimda. Mesela çoğu zaman öyle oluyor. Mesela admin'in kardeşi Nimda.
Kaan ve Feyza gibi. <laughs> Kardeşsiniz çünkü.
Ama böyle genelde isimlerin tam tersi kardeş oluyor gibi sayılabiliyor. Mesela admin kimle kardeş? Nimda ile. Admin Nimda. Yani admin'i ters çevirirseniz Nimda oluyor. Yani o mantıkta düşünürseniz. Bu arada arkadaşlar P K X D oynayın. Güzel olur.
Nab. Nab. Aa kardeşlermiş ya. Doğru çıktı.
Olabilir. Olabilir, hala teori doğru değil.
Doğru. Neden?
Teoriler olarak dolaşılıyor.
Neden? Neden diye soruyorsan bana bana çevir bakayım. Nab. Nab. Ah.
Oğlum sayılmıyor. Bu kim? Skibidi tuvalet var.
Kosonic. Yine ben.
Lan! Aa! Düşüyordum.
Kosonic'i buldum. Kosonic ne?
Oha, ben onu çoktan buldum.
Sun Sonic çok güzel. Sonic bayağı seviyorum ha.
Şşş, Skibidi. Gel şu ağaca çık. Ağaca çık.
Çıktım bile.
Çık ağaca. Orada bekle, kafana çıkacağım.
Çıkma lan, ben buraya.
Kafana çıkacağım.
Ben buraya atlarım ki.
Kafana çıkacağım.
He. He.
Ee,
Ha geldi.
Hadi gidelim. Bakalım.
Hadi let's go kuzenlik.
Dindiri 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 dindiri.
Dindirin din din dindirin dirin dirin.
E yok.
Dindirin din din.
Burada Rainbow Friends Sonic var sadece. Şu tarafa atlayalım.
Dindiri din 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 din. Freddy var.
Aa, burada bir şey var.
Fredo.
Freddy mi? Bende yokmuş.
Evet. Dın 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 dın.
Hemen şu yukarı bakalım. Burada yok.
Tırıt tırıt tıt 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 tıt.
Pardon, orada var. Gördüm.
Uy. Oh, buraya geçtik.
Aha, aldım bir tane.
Burada bir Sonic yok ya.
Oo, yıldızı çok iyi.
Dolandırıldık.
Çok en iyi, en iyi yıldız lan.
Göster. Göster göster.
Şaka lan. Vah. Şimdi bu tarafa atlıyoruz.
Küsmük Sonic. Kusmuk Sonic. Kusmuk Sonic buldum.
Ayıp lan. Niye kusmuk diyor?
Arkadaşlar sizden özür dilerim ismi.
Arkadaşlar.
Trollendin.
Sen trollendin lan. Tuh.
Neden?
Şaka lan oğlum, sen trollendin. Manyak mısın ya?
Nasıl ben ya?
Evet, sen trollendin. Bir tane Ghost Sonic buldum. Kim bu?
Ghost ben değilim.
Çıkamıyorum lan. Feyzoş.
Hı hı.
Sen ne oldun lan?
Feyza hiç konuşmuyor ha.
Feyza.
Feyza.
Yanımdaki şey kim?
Ha?
Böyle grili siyah.
O benim. Feyza.
Abi.
<laughs>
Trolleyecek. Trollcü Feyza.
Hadi.
Abi peki ben ne oldum şimdi?
Melek.
Evet.
Oha lan, çok iyi, nereden buldun?
Buldum ben.
Bende var mı lan?
Bu bende var.
Bekle bakayım.
Şurada bir Sonic görmüştüm.
Bu ne?
Neyse ben ışınlanarak kaçar.
Builder.
Bay bay.
Oğlum ben daha iyisi oldum.
Hii, Kral Sonic.
Bir şey buldum. Ama ne buldum bilmiyoruz.
Daha ne bulduğunu bilmiyorum.
Oh, Red White Sonic. Wee.
Oo, oğlum benim şu an taktığım Sonic iki kat daha iyi.
Red White Sonic'im var benim.
Bu bu. Bu. Daha hızlı, daha da yukarı çıkıyor.
Sizde Rainbow'daki orange var mı?
Var.
Var.
Bende de var.
Neredesin Kaan?
Üf, feci zıplıyor.
Kaan olduğun yerde bir kalsana. Toksin Sonic'in yanına geldim. Kaan gördüm seni.
Oha lan, çıkıyor mu?
Ulan ben daha çıkamıyorum ya.
<laughs> Sen de bende Sonic yok değil mi?
Yok.
Vaa!
Kaan onu nereden buldun? Bana da göster.
Oha, gölge Sonic var. Çok havalı bir güzel Sonic'im oldu la.
Bat mı bu oğlum? He, bu Bat Sonic.
Oğlum ben bu ben bu Sonic'i çok sevdim. Daha hızlı. Hatta V S yaparsak sizi geçebilirim.
Sanırım senin bulduğun Sonic'i buldum.
Bakayım.
Hangisi? O değil.
File Sonic'miş ya.
<laughs>
Ya nerede?
Benimkisi çok özel.
Nerede kan göster.
Gel.
Benim durduğum yerlerdeyse kesinlikle ben de almıyorum.
Oğlum flash hızındayım bak. Hmm. Arkadaşlar Sonic çok iyi bu.
Geliyorum hızımla. Hmm.
Beni, benim hızımı geçemezsin. Arkadaşlar bakın şimdi.
Süpermen Sonic buldum.
Hız testi yapalım. Gelin hız testi yapalım. AhmetSefa gel.
Bip bip.
Gel buraya. Normal Sonic ol.
Tamam.
Ben şimdi V S yapacağız çünkü.
Sonic oldum.
Superman. Yani hangi hangisi daha hızlı diye.
Buldum.
Tamam mı?
Bu çok yavaş oğlum.
Gel benim yanıma.
Geldim.
Hazır mısın?
Süper Sonic gibi bir şey.
Önden başla. üç, iki, bir.
Hıza bakar mısınız da çocuğun?
Arkadaşlar kaç kat daha hızlı oğlum.
Kaan nerede, nerede o Sonic? Neredesin? Kaan!
Ne?
Nerede? Bekle. Hızlı bir Sonic olacağım. Senin iyi ki yakalayabileyim en azından. Heh, buldum.
Hmm, oğlum bak şimdi bak buradan nereye zıplayacağım.
Yart büyük Sonic.
Bak. Oha değil mi?
Oraya ben çıkarım ki. Cing cing.
Ha bak şuraya, şu kutuya. Bak şu kutunun yerine. Bak. Kutu yerini açtım bak bak. İyi izle beni. Bana iyi bak. Tamam bak bana iyi bak.
Bakıyorum.
Bak. Dur bir dakika olmadı.
Biz arkadaşları unuttuk.
Evet.